Bartın Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen av koruma kontrol çalışmaları kapsamında Ulus ilçesine bağlı Kalecik köyünde ormanlık alanda kaçak avlanan 5 şahıs yakalandı. Şahısların gebe bir karacayı vurdukları, etlerini pay etmek üzere derisini yüzdükleri anlaşıldı. Ayrıca kaçak avcılar tarafından vurulan gebe karacanın karnından 2 adet cenin çıktığı tespit edildi. Kaçak avlanan 5 şahıstan 4'ünün avcılık belgesine de sahip olmadıkları öğrenirken şahısların üzerinden çıkan 4 adet silah ve 2 adet av bıçağına el konuldu. 4 şahsa avcılık belgesi olmadan avlanmak, koruma altına alınan hayvanları avlamak, üreme sezonunda hayvanları rahatsız etmek, av günü dışında avlanmak, takozsuz silah ile avlanmak ve 3 adet karaca vurmaktan idari işlem yapılacağı, belge sahibi avcıya ise av günü dışında avlanmak, üreme sezonunda avlanmaktan idari işlem yapılacağı öğrenildi.